Edeceğiz. Bir telefonumuz var. İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Ahmet Öksüz bizlerle. Birliği Başkanı Ahmet Öksüz bizlerle. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Şimdi merak ediyoruz, istihdam tarafında özellikle tekstil sektöründe neler yaşanıyor? Bir yandan hem destekler hem de işten çıkarma yasağı da devam ediyor. Süreci bize biraz özetler misiniz?
Evet, tekstil sektörü sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'nin istihdam deposu. Biz pandemi öncesi 1 milyon istihdamı geçmiştik. Bunu da basınla paylaşmıştık. Sadece sanayiden bahsediyorum. Üretimde 1 milyon istihdam. Tabii pandemi döneminde küçük bir miktar biz istihdamdan bir kayıp yaşadık. Her ne kadar kısa çalışma ödeneği de olsa ufak bir gerileme olmuştu. Fakat şu anda tekrar 1 milyon sınırını geçtik. Bu da bize biraz motivasyon verdi açıkçası. Üretim açısından da her geçen gün biraz daha sektör iyiye gitmekte. Kapasite kullanım oranı işte bizde 80'lerdeydi pandemi öncesinde. Şimdi onun bir %10 altında, 72'ler civarında kapasite kullanım oranına da ulaştık. Tabii bizim her alt sektörümüz biraz daha farklı hareket etmekte. Tabii tekstil sektörü çok geniş bir üretim yelpazesine sahip. Özellikle medikal tarafında sektör full çalışıyor. Ham maddesini üretiyoruz biliyorsunuz, maske ve koruyucu kıyafetleri. Yine ev tekstili gayet iyi, başarılı gidiyor. Teknik tekstillerde çok hızlı ihracat artışı var. En büyük düşüş yaşadığımız alt sektörümüz giyimlik kumaş, kıyafet için üretilen kumaşlar. Burada da daha çok dokuma kumaşlar maalesef biraz bu süreçte yara aldı diyebilirim. Daha rahat kıyafetlere dönüldü. Örme kumaş da yine gayet iyi gidiyor sektörde, doluluk oranları iyi yerlerde. Tabii bizim biraz ihracat ağırlıklı sektör olduğumuz için dışarıdaki talep de etkili oluyor açıkçası sektörün istihdamında olsun, kapasite kullanım oranlarında olsun. Bu şekilde özetleyebilirim.
Peki Ahmet Bey, bir yandan ihracat tarafındaki toparlanma tekstil sektöründe nasıl? Ülkeler bazında özellikle bir değişiklik var mı? Şu anda son halihazırdaki durum nasıl gidiyor?
Evet, biz yıla artışla başlamıştık. Ocak ve Şubat aylarında ihracatımız artmıştı. Mart ortasından sonra Nisan ve Mayıs'ta kayıplar yaşadık. Haziran'dan sonra sürekli artışımız devam etti. Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarını artışla kapadık. Eylül'ün ilk yarı rakamları var bende. Onlar da çok mutluluk verici. %3 gibi de yine bir 2 Eylül'ü kıyasladığımızda artış söz konusu. Pazar olarak da Avrupa ön plana çıkıyor. Bu sevindirici. Bizim zaten ana pazarımız %50'nin üzerinde 51 gibi bir pazar payımız var. Orada da Almanya gayet iyi gidiyor. Birinci sırada ve artış var geçen seneyle kıyaslandığında. Almanya bir İtalya, İngiltere keza yine büyük bir pazar. Amerika Birleşik Devletleri öyle.
Buralarda da yavaş yavaş o kayıpları tekrar telafi etmeye çalışıyoruz.
Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Ahmet